İnsanlar neyle geçiniyor? Farkında mısınız? Bir emekli maaşı on dört buçuk lira para alıyor. Asgari ücreti görüyorsunuz. Bir kira gitmiş kırk lirayı bulmuş.
Şimdi gidiyorum pazara, bir kilo kirazın fiyatı kaç para? beş yüz kağıt. beş yüz ben daha kiraza sifte etmemişim, düşün, sifte etmemişim.
Haziran ayı boyunca iktidarı asgari ücretin yeniden belirlenmesi için Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nu çalışmaya çağıracak bir mücadele herkesin ekmek mücadelesidir.
Türkiye'de milyonlarca çalışanın gözü kulağı asgari ücrete yapılacak olası ara zamma çevrildi. Son yıllarda katlanarak artan hayat pahalılığı ve enflasyon karşısında Temmuz ayında bir düzenleme beklentisi oluştu. Çünkü açıklanan iki bin yirmi beş asgari ücreti hem döviz kurundaki artış hem de temel gıda ve barınma maliyetlerindeki yükseliş nedeniyle alım gücünü hızla eritti.
TÜİK'in rakamlarına göre ilk dört ayda yüzde on dörtlük asgari ücretle TÜİK'in dediği, yani Tayyip Bey'i üzmeyen İstatistik Kurumu'nun dediği doğru bile olsa üç bin lira eridi bile.
Bu Ocak başından itibaren asgari ücreti yirmi iki bin yüz iki lira olarak tespit etti iktidar. Ama o günden bu tarafa baktığımızda asgari ücrette tüm ücretlerdeki yıllık erime sadece siyasi iktidarın öngördüğü enflasyon öngörüsüne göre bir tespit yapacak olursak asgari ücretteki erime yaklaşık yüzde yirmi civarında. Yani bugün asgari ücretin düştüğü rakam on yedi bin altı yüz lira.
Hayat şartları çok zor. Bir yemek yemeye gidiyorsun, bir porsiyon adam döner yiyecek, beş yüz liradan aşağı döner yok. Düşük zaten, ben emekli maaşını hiç şey yapmıyorum. Ben ekstra çalışıyorum, iş yapıyorum. Oradan takviye yapıyorum yani. Seyyar satıcılık yapıyorum. Yağmurlarda şemsiye satıyorum. Güneşli havalarda şapka satıyorum. Soğuk havalarda eldiven, atkı, bere satıyorum.
Hükümet kanadından henüz resmi bir ara zam açıklaması gelmedi. Gözlerin çevrildiği Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan henüz erken dedi.
E, tabii asgari ücretle ilgili ara zam için şu an çok erken. E, zaman geldik geldiği zaman da e, biz tabii ki değerlendirmeyi yaparız.
Onlar için her zaman erkendir. Görüyorsun halkın durumunu. E gerçekten insanlar ekmeğe muhtaç ettiler ya. Yeter artık ya. Bunun bir kere değişmesi lazım. Yani ben demiyorum ki A parti, B parti, C parti. Orası saltanat koltuğu değildir.
DİSK ve Türk İş asgari ücretin en azından enflasyon farkı kadar artırılmasını talep ediyor.
Enflasyonu bir kere doğru tespit etmek lazım. Siz enflasyonu doğru tespit edemezsiniz. Sizin enflasyonu doğru tespit ettiğiniz yerde ister yıllık yapın, isterseniz üç aya bir yapın, anlamsız olur. Düşünün, yaz sebze fiyatlarının düşmesi gerekir ve hep öyle olmuştur ve bu dönem enflasyon düşer ama dikkat ediyoruz, sebze fiyatları ciddi bir şekilde artışa geçmiş durumda. Talep açısından baktığımda her şeyin yükseldiğini görüyoruz. İşte bunu çözemediğimiz, üretim sorununu çözemediğimiz sürece, üretimi yeniden üreten ekonomi yaratamadığımız sürece biz kur, döviz ve enflasyon üçlü makasına saplanırız ve bunu da uzun süre tartışırız.
Ekonomistlere göre yapılacak bir ara zam çalışanları bir nebze rahatlatabilir.
Tabii ki yapılsın yani. Asgari ücret insan geçinemiyor. Bir kira on beş bin, yirmi bin lira. İnsanlar nasıl geçinsin?
Asgari ücretin bir kere yirmi altı bin beş yüz iki lira civarında olması gerekir. Bu siyasi iktidarın enflasyon öngörüsüne ve tahmin ettiği enflasyona göre söylüyorum. Ama e, reel enflasyon ölçüleri açısından bakacak olursak bu düzeyin çok daha yukarıda olduğunu söylemek gerekir. Yaşanabilir bir ücret düzeyini eğer reel enflasyon oranlarına göre tespit etmemiz gerekiyorsa, reel enflasyon oranlarına tespit etmemiz gerekiyorsa çok altını söylüyorum. Bugün ücretin yaklaşık olarak elli bin lira civarında olması gerekir. Bu yaşanabilir bir ücret düzeyidir.
Sendikalı olmayan emek sömürülür. Bugün Türkiye'de sendikalı emeği de sömürüyorlar. Sendikalar bunun mücadelesini veriyor. Ne kadar çok işçi sendikalıysa asgari ücretten o kadar uzaklaşılıyor.
Bir işçi çalıştığı zaman işçinin şu hakları vardı. Mesela yılbaşı ikramiyesi vardı. Her bayramda ikramiyesi vardı. Sendika hakları vardı. Bunlar şimdi kalktı artık. Hani kalktı. İşçinin hakkı yok.
Temmuz ayında hükümetten nasıl bir adım geleceği asgari ücretle çalışan milyonlar için hayati önem taşıyor. Hükümetten bir adım gelip gelmeyeceği ise henüz bilinmiyor.
Her ay yenilenen açlık sınırına göre asgari ücretin otomatik olarak açlık sınırı düzeyinde artırılması gerekir ve açlık sınırı tespit edildiğinde, yani bunu Devlet İstatistik Enstitüsü, sendikalar, e, bağımsız birçok e, sivil toplum kuruluşları var. Bunlardan kurulacak bir komisyonla, işte bilim adamlarından oluşan bir komisyonla kurulur. Açlık sınırı her ay otomatik olarak sanki eşel mobil sistemi gibi asgari ücret sürekli yenilenmesi gerekir. Yaşanabilir ücret düzeyi kavramını yeniden açıklamamız gerekir. Yapılması gereken hiçbir zaman asgari ücretin açlık sınırının altına düşürülmemesi gerekir.
Enflasyonu dizginlemediğimiz sürece yüz bin lira da alsa fark etmiyor. Yapılması gereken tek şey üretimi bir an önce harekete geçirmek. Dış bağlılığımızı biraz kesmemiz lazım. Her şeyimiz dışa bağlı.